Merhaba, ben Elif Sena, yedi yaşındayım. HAYRUNNİSA Köylügil İlkokulu'nda okuyorum. Sınıfım bir G. Hobilerim resim yapmak, kitap okumak ve bisiklet sürmeyi çok seviyorum.
Yusuf Eymen, HAYRUNNİSA Köylügil İlkokulu'nda bir G sınıfında okuyorum. Top oynamayı, boyama yapmayı severim.
Merhaba, ben Burak Asaf. HAYRUNNİSA Köylügil İlköğretim Okulu'nda okuyorum. Bir G sınıfına gidiyorum. Arabalarımla oynamayı ve resim yapmayı seviyorum.
Merhabalar, ben Besna Nurcan. HAYRUNNİSA Köylügil İlköğretim Okulu bir G sınıfında okuyorum. Resim yapmayı ve kitap okumayı çok seviyorum.
Benim adım İbrahim. HAYRUNNİSA Köylügil İlköğretim Okulu'nda bir G sınıfındayım. Yüzmeyi, futbol oynamayı ve kitap okumayı çok seviyorum.
Ben Rüya. HAYRUNNİSA Köylügil İlk Öğretim'de bir G sınıfında okuyorum. At binmeyi, kitap okumayı çok seviyorum.
Merhabalar, ben Damla Nurtaş, HAYRUNNİSA İlkokulu birinci sınıf bir G, öğretmenimin adı Berna Hoca. Seni seviyorum.